Saçını yıkayacağız. Gel şöyle alalım seni.
O ne?
Burada yıkayacağız saçını.
Abi saçmalama, iyi kafamı şurada yıkay.
Sen domalmak istiyorsun ama ben bugün yatırayım istiyorum.
Vedat Milor gibi bir daha gelmeyeceğim mekanına.
Bir daha geleceğini sanmıyorum. Neden?
Amonyak dersin, domaltma dersin. Edep yahu.
Ben Fero'yu gördüm, sizi gördüm. Ben Fero. Ah.
Kanka burada o ne ala? <laughs> Fero mu?
Ben Fero.
Oğlum otobüs değil mi bura?
İETT otobüsü yan yana oturduk. Abi dedim nasılsın, iyi misin? İyiydim.
Ne zaman dönecekmiş onu söyle.
Dur onu sordum. Abi dedim piyasaya ne zaman dönüyoruz? Bekir'im bitti piyasa dedi ya.
Dellendik, fıttırdık, leşler çıkar.
Bu muhabbetler nasıl yaşanıyor? Niye Bekir yaşıyor bunları? Ne dinliyordu peki kulaklık?
Aa. Ben Fero harbiden.
Bitmiyor var ya. Küçük yalda indi.
Furkan tanıyordur o zaman. Bak hemen geldi.
Benim niye haberim yok?
Gayleri tanımıyormuş.
Babanı tanımıyordur o.
Aa ya.
Görürsün ondan sonra.
Bu şekilde yıkatmak büyük rahatlık. Normalde kafayı basıyor ya böyle iki potosuna sokar gibi. Allah Allah. Normalde yapmıyor bu adam bunları. Nasıl, var mı bir fark? <laughs> Yemin ederim ki şu ana kadar yapılacak saçı hiç görmedim. Tamamen doğal tepkim olacak. Siz de benimle beraber göreceksiniz. Peki al da şu telefonu. iPhone kaç bu kardeşim ya? Apple'ın var mı bundan haberi? Apple.
Bize öyle bir talimat.